Biraz yırtacağım bir yerlerini sonra ben.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Granny nerede gitti? Git şu Granny'yi. Ama Granny nerede?
Eve girdi.
Eve niye girdi?
Granny evde. Granny'yi kışkırtacağız.
Yarın Ekrem'e gideceğiz mi lan?
Gidip sopasını verin.
Orada değil.
Hayır orada.
Burada.
Allah senin Granny'yi. O eve ben giremem.
<laughs> Seni Granny.
Hayır orada.
Abi çay içiyorsunuz mu Oğuz? Oğuz.
Burada işte. Ben çağırırım.
I see you. I see you.
Erdem hadi bak.
Arkadaşlar kameranın arkasında ben çekiyorum.
Erdem! Bu bana bak. Kardeşim versene.
Granny'niz.
Arkadaşlar Granny 2 dakika sonra yayında.
Granny ben oldum he. Granny benim he. Kaçın.
İyi hadi kaçalım. Ben değil, ben değil, ben kameramanım.
Evet.
Dur.
Ben değil.
Bas bas bas.
Ama gerçek vurma.
I see you.
Şu anda Granny'yi gösterelim bir kim olduğunu.
Granny'yi baka sokabiliyorum.
Granny gel bakalım. Kanalın sahibi Granny. Yüzünü gösterelim Granny'nin. Gel buraya Granny.
Granny'yi baka sokuyorum.
Şu anda Granny geldi arkadaşlar.
Onu elleme, elleme onu, elleme.
Gerçek Granny geldi. Gerçek Granny geldi. Gerçek Granny geldi.
Dur.
Hemen Granny'yi veriyoruz.
Hayır.
Alayım ben bunu.
Onu ben ebeleyeceğim.
Oğlum ağaç büyüyecek.
Ebesin.
Tamam, evet.
Ebe.
Ah.
Şu anda Erdem'den kaçacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi burada başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Erdem
Tam bu şurada doğacağız.
Arkadaşlar durun bir. Şimdi bunu Erdem'e yani gerçek Granny'ye takdim edelim.
burada başlıyor. Burada başlıyoruz
Evet.
Gelin.
evde.
Şu anda Yiğit Emir konuştu.
Arkadaşlar tekrardan başladık.
Başladı, kovalıyor, koşun.
Görüşürüz.
Koşun. Geldi.
Evet arkadaşlar.
Aa kapat kapat. Yatağın altına girdi herkes.
Ben de girdim.
Ben kameramanım ben. Bana bir şey yapamazsın.
Ben de girdim. Herkes yatağın altına girdi.
Granny'miz burada arkadaşlar şu anda. Granny onu arıyor, onları arıyor. Şu anda oturdu ve kaçıyorlar. Kaç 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 kaç.
Kaçın.
Tamam. Granny'nin okulundan kaçıyoruz.
Evet. Hızlı azıcık. Granny'miz birazcık yavaş. Gösterelim tekrardan şurada Granny'miz.
Beşinci seviye bu.
Şöyle.
Oğlum oynasa biraz alıyordu hepsini.
5. seviye bu he.
Oğuz amca.
Granny.
Oğuz amca nereye? Beşinci seviye çok zor.
Evet. Hadi bana vurdu benim Granny.
Beşinci seviye biraz zor ya.
Ya Granny değişip duruyor ha.
Granny'nin okulundan kaçacağız.
Granny benim.
İkinci.
Oğlum Granny yüzünden tuvalete gidemedim
Hi. Başla.
Granny'miz yine değiş.
Aa, oraya gitmek yok.
Granny'miz.
Nesrin, getir bakayım tableti buraya.
Ne oldu?
Kapatmadan git.
Ha? Video çekiyor.
Ha, video çekiyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Ha iyi tamam. Granny açık değil değil mi?
Hayır, video çekiyor.
Hayır. Ay.
Arkadaşlar daha demin birileri kızdı.
Arkadaşlar kapı açılmıyor.
Where are you?
Ve Granny geliyor şu anda. Yiğit Emir kaçar mısın?
Granny kostüm.
Birazcık gözükmüyor olabilir arkadaşlar. Çünkü gece karanlığında çekiyoruz biz bunu.
Hayır, Granny koşmuyor.
Sabah çekseydik olmaz.
Biraz daha ses Çıldıracağım. Çıldır, çıldır.
Baga sokamadı.
Ne oldu?
Şu anda sizi gözükmüyorsunuz, haberiniz olsun.
Buraya geçelim, bakın size bir şey göstereceğim.
Burada gözüküyorsunuz.
Bak şimdi.
Çık.
Granny ebeleyince.
Yiğit Emir burada gözükmüyorsun ama Yiğit Emir çok karanlık, haberin olsun. Ben de kameranın arkasından konuşuyorum, haberiniz olsun. Ben şu anda
Granny. Yiğit Emir.
Granny'miz şu anda şurada.
Al.
Ben Granny'nin olduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü hep kanalı.
Sopayı takdim edeceğim. Gel Granny. <laughs> Almıyor.
Ana.
Granny'cim sopa.
Granny sensin. Granny sensin bir kere.
Tamam.
Bu.
Kaçın kaçın.
I see you.
Granny'yi çıldırtma vakti. Sen çıldırıyorsun hadi. Granny'yi çıldırtma vakti. Hadi hadi.
Arkadaşlar sopa bulup Granny'yi bayıltabilirsiniz.
Aa, 4 tane daha burası Granny açıldı baba. Açıldı değil.
Hop.
Abi 5 tane daha burası Granny oldu. Artık ben öleceğim seni.
Pam.
Pat.
Bayıldın.
Çıldırdı.
Koş koş kaçın hadi.
Çıldırdı.
5 saniyeniz var, 5.
4 3 2 1 0.
Çıldırdı.
Granny tekrar canlandı. Talha ile Erdem kaçtı.
Çıldırdı. Çok hızlı.
Talha ile Erdem kaçtı şu anda.
Hızlı.
Yiğit Emir de kaçmaya çalışıyor. Yiğit Emir kapıdan kaçabilirsin. Kapı açık.
Kapıyı açtı sen. Bu arada Granny hızlandı. Öfkelendi. Gel.
Bir kere vurdu, iki. Şu anda bitti. Oyun bitti arkadaşlar. Şimdi kamerayı kapatmak için şey yapıyorum.
Gel buraya Erdem. Gel Talha.
Arkadaşlar bitti.
Işığa git, ışığa git. Gözüktüreyim seni.
Tekrar oynayalım hadi. Granny bu sefer ben olayım. Arkadaşlar ben geliyorum.
Evet, videoyu kapatmıyorum.
Granny ben olayım.
Granny'ye sopayı takdim edemiyorum.
Devam ediyor.
Düşüyorum çünkü.
Şimdi arkadaşlar Granny, Yiğit Emir ve onun peşinden koşuyorum. Nereye gidiyor bilmiyorum. Kapımızı kapatın.
Mutfakta yemekler var. Siz gelin evinize.
Şu anda şöyle Granny.
Granny. Granny.
Erdem var, İnci var, Tela var. Tela.
Kaçın kaçın.
Kaç kaç koş. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu anda Granny geliyor. Biz de şu anda bunları takip ediyorum. Beni bile görse sizin nerede olduğunuzu anlar, haberiniz olsun. O yüzden dikkatli olmalıyız. Ben de dikkatli olmalıyım. Granny nerede şu anda?
Arkadaşlar Granny orada koşun.
Şu anda burada bir minik burada.
Granny geliyor.
Granny geliyor, Granny geliyor.
30 saniye var Oscar'a mesela. Sen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Oraya gittiniz. Karanlığa gitti. Karanlığa gittiler.
Granny öfkelendi.
Granny bana vuracaksın.
Niye erken kalktın?
Çıldırma süresi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben uyumadım da.
Granny şu anda videoyu kapatıyorum.
Hayır, hayır.
Dedim dedenler dışarı.
<laughs> Şaka şaka.
Hayır.
Lan veletler bisküvi yiyecek misiniz?
Evet.
Bundan
Videoyu kapatıyorum.
Ay vereceğim.
Videoyu kapatıyorum.
Görmüyor musun? Aç köpek.
Mola.